Sevgili dostlar, merhabalar, ben Duran. Karavan sahibi olmanın üç yöntemi var. Bunlardan bir tanesi karavanı satın almak, birisi yapmak, diğeri de yaptırmak. Bu videoda bu üç seçenekten bahsedeceğim. Bir soruyla başlayacağız ancak her seçeneği incelediğimizde karşımıza bir sürü farklı sorular çıkacak. Karavan sahibi olma aşamasında karavan yap, yapmayı düşünen insanların sorularını cevaplandırabileceğimi tahmin ediyorum. Bu koronavirüs insanların tatil düşüncelerini de değiştirdi. İnsanlar insanlardan uzak olabilecek tatil mekanlarını tercih etmeye çalışıyor. Bunun için de en ideal tatil sistemi çadır ve karavan tatili. Karavanlara bir talep oldu. E, son bir yıldaki bu talep fiyatları yüzde yüz arttırdı. E, tabii ki sadece karavanda değil, son bir yılda diğer araçlarda da artış oldu. Ama tabii ki karavan kadar olmadı. Tabii karavandaki bu fiyatı belirleyen tamamen arz ve talep dengesi. Toplumun büyük bir kesiminde de karavana karşı olan bir ilgi var. Tabii ki ben de böyle bir yola çıktım. Benim de hayalimdi. Bundan üç yıl önce başladım. Karavancılığa merak sardım. Bunun sonucunda araştırmalarım başladı. Karavan almayı düşündüm önce. Ancak internet ve sosyal medya üzerindeki satış ilanlarına baktığım zaman karavanların müthiş fiyatlarının yüksek olduğunu gördüm. E bir karavanın içerisinde ne tür malzemeler kullanılır bunları incelemeye başladım. E, incelemelerim sonucunda karavana istenilen fiyatlar araç artı içerisinde kullanılan malzemenin çok çok üzerinde. E, şu andaki durumlar öyle. Karavan almak mı, yapmak mı, yaptırmak mı diyoruz. Birinci seçeneği inceleyelim. Karavan almak istiyoruz. Tabii ki internet ve sosyal medya üzerindeki satılık karavan ilanlarını inceleyeceğiz. Buradaki fiyatlar aracın bedeli, malzeme bedelinin üzerinde. Hatta bazen araç, malzeme ve işçiliğin de üzerine çık- çıkabiliyor. Kendisi karavanını kullanmış, artık değiştirmek isteyen insanların ikinci el karavanlarını takip etmek gerekiyor. Arada bir bazen çıkıyor ama zaten onlar da çok çabuk, normal piyasa fiyatı yazıldığı zaman da çok çabuk satılabiliyor. Karavan sahibi olmanın bir diğer seçeneği yaptırmak. Yaptırmak istediğiniz firmayı seçeceksiniz. Bir araç bulacaksınız. Bu aracı şirkete teslim edeceksiniz. Onlar için yapacaklar ve size teslim edecekler. Peki bu işin maliyeti nedir? Firmalardan firmalara fark var. İçerisinde kullanılan malzemelerde o kadar bir fiyat farkı var ki inanılmaz.
Ya ben karavanımda örnek veriyorum. Emin Çelik'in Ankastre ocağını kullandım. İkili, fiyatı dört yüz lira. Ama karavan için üretilen ithal gelmiş ocaklar var. Camlı, kapaklı. Bunların fiyatları da dört bin liradan başlıyor. Bu kadar fiyat farkının olduğu bir yerde firmaların da ne tür bir malzeme kullanacağını çok çok iyi bilmek gerekiyor. Şimdi firmaların fiyatlarına baktığınız zaman yetmiş bin liradan başlıyor, yüz yirmi bin liraya kadar çıkan fiyatlar var. Tabii ki bunların içerisinde liste fiyatı içerisinde olanlar var, bir de opsiyonel olanlar var. İçerisinde kullanılan malzemenin ne olduğu karavanın fiyatını belirliyor. Basit bir örnek daha vermek istiyorum size. Karavanda sıcak su sisteminde eğer boiler kullanılmışsa fiyatı on bin lira. Yok ben hem içerisini ısıtmak istiyorum hem de bu, e, suyu ve karavanı ısıtan bir sistem kullanmak istiyorum derseniz fiyatı tam yirmi sekiz bin lira. Şimdi bütün bunlar karavanın fiyatını etkiliyor. Size yüz yirmi bin lira fiyat veren şirketin hangi malzemeleri kullandığı çok önemli. Ya da yetmiş bin lira fiyat veren şirketin listesinin içerisinde ne, neyin bulunduğu çok önemli. Bir de karavan yapan firmaların uygunluğu da çok önemli. Şimdi siz firmayı buluyorsunuz ama şu anda pandemi nedeniyle müthiş bir talep var. Bir arkadaşım Mercedes Sprinter aldı, yüz beş bin liraya aldı. İstanbul'da bir firmayla yüz bin liraya anlaştı. Baharda teslim alacak. Yani Mayıs ayında. Neredeyse altı ay. Yani firmalar da altı ay sonrasına gün veriyorlar. Tabii bu bir firma için. Diğer firmalar ne durumda bilemiyorum. E, yaptırmanın da kendine göre bazı sıkıntıları var. Yaptırmak satın almaktan daha uygun. Ve aynı zamanda da sıfır bir karavana sahip oluyorsunuz. Evet dostlarım, üçüncü seçeneğimiz ise karavan yapmaktı. Karavan elde etmenin fiyat olarak baktığımızda en uygun yolu karavan yapmaktır. Çünkü burada bir, eğer kendiniz yaparsanız işçilik maliyetlerinden kurtulmuş olursunuz. İkincisi de kendiniz istediğiniz malzemeyi seçebilirsiniz. dört yüz liralık ocakta kullanabilirsiniz. dört bin liralık ocakta kullanabilirsiniz. üç bin liralık tentede kullanabilirsiniz. on üç bin liralık tentede kullanabilirsiniz. Bu tamamen seçenek size bağlı. Karavan yapmayı düşünüyorsanız bazı becerilerinizin de olması gerekir. Yani fiyatları gördükten sonra ben karavan yaparım düşüncesinde olup da bu işe başlayan ama el becerisi olmadığı için kendisi yapamayan ve başkalarına yaptırmaya çalışanların e, ciddi sıkıntılar çektiğini gördüm. Hatta alıyorlar aracı, malzemeleri de alıyorlar, yaptıracak usta bulamıyorlar ya da yapamıyorlar ve malzemeleri, aracı satışa çıkarıyorlar. Bu aracın sahibi olan arkadaşımız karavan yapmak için almış. İzolasyonunu ve lambirlerini döşemişti. Biz bu, ben bu haliyle başladım bu araca.
Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız sadece el becerisi değil, aynı zamanda da malzemeye ihtiyacınız var. Benim bu karavanı yapmak için aldığım malzeme miktarı iki bin lirayı geçti. Matkap olmazsa olmaz, dekupaj olmazsa olmaz, zımpara makinesi şart. E bu, bütün bunların yanında e, matkap takımları, işte e, diğer iş yapmak için zorun, zorunlu olan ekipmanlar gerekiyor. Karavanınızı kendiniz yapabiliyorsanız bu üç seçeneğin içerisinde en uygunu bu. Çünkü karavandaki en önemli kalem işçiliktir. Karavan yapımında su tesisatı, elektrik tesisatı, mobilya, kaynak işleri, dört farklı meslekle ilgili işler var burada ve bunu yapabilmek için de ya dördünden anlamanız lazım ya da dördünden anlayan bir ekibin yapması lazım. Karavan sahibi olmak isteyen arkadaşlarım, karavan almak, karavan yaptırmak ve yapmak arasındaki maliyetler açısından bir fikir sahibi olduğunuza inanıyorum. Karavan yapmayla ilgili öğrenmek istedikleriniz oldu, olursa videolarımı izleyebilir, bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bütün yorumlarınıza içtenlikle cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Eğer bir hayaliniz varsa, hayalinizi gerçekleştirmek istiyorsanız önünüze çıkacak küçük engeller sizi etkilemesin, engellemesin, fikrinizi değiştirmesin. Hayallerinizi gerçekleştirmeniz dileğiyle her şey gönlünüze göre olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.